İnsanlık buradan nereye gidiyor? Ne yapmaya çalıştık? Ya daha fazlası varsa? Çok daha fazlası. Keshe Vakfı, insanlığı ileriye taşımanın yeni bir yolunu duyurmaktan gurur duyar. İnsanlığı, gezegenin ve evrenin doğal işleyişiyle uyumlu hale getiren teknolojiyle. Nükleer mühendis Moran Keshe tarafından keşfedilen ve geliştirilen yeni bilim ve teknoloji, manyetik yerçekiminin kullanımına ve kontrolüne odaklanıyor. Bu yeni bilgi birikimi, yüzlerce potansiyel uygulamaya giden yolu açıyor. Bunlar, dünyanın temel sorunlarının çoğuna, örneğin su, gıda, çevre kirliliği ve enerji kıtlığına çözümler sunuyor. Keshe Vakfı, Keshe Vakfı Uzay Gemisi Enstitüsü'nü tanıtmaktan gurur duyuyor. İtalya'nın Bari kıyılarının ortasında yer alan enstitü, plazma teknolojisi ve bilgisinin yayılmasında merkezi bir merkez haline gelmeye hazırlanıyor. Enstitü, öğrencilere ve öğrencilerin en son teknolojiye sahip yirmi birinci yüzyıl tesislerini sunabilecek. Personel, plazma teknolojisini öğrenmenin sürükleyici bir yolunu bularak yeni nesil bilim insanları ve plazma mühendislerinin liderleri olacak. Keshe Vakfı, dünyaya, dünyada mevcut sınırlı kaynaklardan bağımsız, teknolojinin barışçıl kullanımı için kapıyı açtı. Bu, evrenimizde her şeyin nasıl uyum içinde birlikte çalıştığının anlaşılmasıdır. Ve en küçüğünden en büyüğüne, atomlardan galaksilere kadar her şeye uygulanır. Hepimiz toplumumuz için bilgi, yenilik ve çözümler arayışında birlikte çalışabiliriz. Bu öğrenme ortamı, anlayışınızı doğrulamak için bir testin olmayacağı dünya için yenidir. Herkesin bilgisine saygı duyulacak ve besleyici bir ortamda gelişmesine izin verilecektir. Uygulamalı test ve deneyler, yuvarlak masa tartışmaları ile birlikte yaygın olarak kullanılacaktır. Tüm fikir ve bilgileri öne çıkarmak için. Öğrenciler, çalışma ve işbirliği anlayışında bir değişimle tanışacak. Öğrenciler, nasıl paylaştığımızı ilk elden deneyimleyecekler. Özgür ve açık bir şekilde bilgi edinme, mezun öğrencilerin üniversiteden edindikleri bilgileri kendi toplulukları ve ulusları içinde paylaşmaları beklenmektedir. Tüm resmi dersler, konferanslar ve sunumlar İngilizce dilinde olacaktır. Teknoloji anında tercüme için mevcuttur. Keshe Vakfı Uzay Gemisi Enstitüsü, lisans öğrencileri için üç yıllık yönetici yüksek lisans programları ve lisansüstü öğrencileri için bir yıllık yönetici yüksek lisans programları sunacaktır. Aşağıdaki alanlarda uzay taşımacılığı, yeni plazma teknolojisi, sağlık, tarım, malzemeler, enerji.
Sağlık bölümü öğrencilerin dünyaya dönmeden uzayda yaşayabilmelerini sağlamak için tasarlanmıştır. Bu amaçla Keshe Vakfı Uzay Gemisi Enstitüsü, A L S dahil birçok hastalık için yöntemler bulmuştur. Kanser, koma, epilepsi, multiple skleroz. Keshe Vakfı Uzay Gemisi Enstitüsü çevrim içi eğitim kursları sunacaktır. Dünyanın herhangi bir yerinden herkesin kaydolup bilgi ve anlayışlarını artırmasını sağlayacak. Öğrenciler çalışmalarını şu alanlara yönlendirme fırsatına sahip olacaklar. Ticari yan kuruluşları ve Keshe Vakfı'nın yardımıyla fon arayışı. Yeni bilime ve yeni teknolojilere erişim, insanlığın yararına barışçıl kullanım için açıkça mevcuttur. Daha iyi bir dünya yaratmak için. Artık değişen dünyanın ve yeni bilginin bir parçası olabilirsiniz. Tüm ticari yan kuruluşların açık kaynaklı ve patentsiz olması amaçlanmaktadır. Bu, Keshe Vakfı ve Keshe Vakfı Uzay Gemisi Enstitüsü'nün temel felsefesinin bir parçasıdır. Keshe Vakfı Uzay Gemisi Enstitüsü, resmi açılışını yirmi bir Aralık iki bin on beşte yapacak ve dersler kısa bir süre sonra dört Mayıs iki bin on beşte başlayacaktır. Keshe Vakfı Uzay Gemisi Enstitüsü öğrencileri geleceğin liderleri olacak ve uzay teknolojisi biliminin, tıbbın, tarımın ve enerjinin tüm alanlarında değişiklikler yapacaklar. Herkes başvurabilir ancak kabul yalnızca davetli olur. Ön koşul gerekmez. üç yıllık yönetici yüksek lisans programına yaklaşık iki yüz elli öğrenci kabul edeceğiz ve bir yıllık yönetici yüksek lisans programı için yüz yirmi öğrenci. İnsanlığın katılımına açığız. Keshe Vakfı'nın bilgisi, Uzay Gemisi Enstitüsü. Bundan sonra insanlık nereye gidiyor? Bu size bağlı. Bugün başvurun.